Herkese selamlar. Beşiktaş haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Ve Sabah gazetesi salı sallanacak diyor. Ayrıca Beşiktaş'la ilgili olarak da şampiyonluğa hücum başlığını aktarmış. Galatasaray derbisinde gol yollarında etkisiz kalan Beşiktaş, Karagümrük maçında 10 futbolcusuyla hücum edecek. Sergen Yalçın bunun mesajını savunma oyuncularına da şut çalıştırarak verdi. Çok ilginç bir ayrıntı gerçekten de. Kaleyi gören vuracak diyebiliriz. Gümrükten geçerse %90 şampiyon ifadesi Akşam gazetesinde bir gerçeği ifade etmiş aslında. Eğer kazanırsa diğer karşılaşmaların sonucuna bakmaksızın Beşiktaş son maçında Göztepe karşısında bir puan alırsa, bir puan hanesine yazdırırsa şampiyonluğa ulaşacak.
TRT Spor ekranlarındaki Beşiktaş gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Beşiktaş'ın forveti hazır, Milan'ın eski futbolcusu. Spor Toto Süper Lig'de adım adım sona yaklaşırken şampiyonluğun en büyük adayı konumunda bulunan Beşiktaş yeni sezon içinde kolları sıvamış durumda. Özellikle gol yollarında bir transfer gerçekleştirmeyi planlayan siyah beyazlar yeni bir ismi listesine aldı. Beşiktaş'ta transfer çalışmaları aralıksız sürüyor. Sergen Yalçın'ın favorisi Crotone'de forma giyen Simi. Ancak sözleşme gereği sadece 1.6 milyon euroluk serbest kalma maddesi olan Simi'yi pek çok takım istiyor. Beşiktaş yönetimi bu nedenle alternatifleri de masaya koydu. Sergen Yalçın'ın gözüne çarpan ilk isim Mbaye Niang oldu. 1,5 milyon euro kiralama ve satın alma opsiyonu ile Suudi Arabistan'ın Al Ahly takımına gönderilen 26 yaşındaki Senegalli futbolcu gündeme geldi. Al Ahly'de Roman teknik adam Reşat ile çalışmak istemediği için kadro dışı bırakılan Niang için bonservisini elinde bulunduran Rennes ile temas kuruldu. Beşiktaş'ın santrafor adaylarında Mbaye Niang bugüne kadar profesyonel kulüp kariyerinde 287 resmi maçta görev yaptı. Bu periyotta rakip fileleri 63 kez havalandıran Senegalli forvet 31 de asist yaptı ve toplamda 94 gole direkt olarak katkı sağlamayı başardı. Peki Mbaye Niang kimdir? 19 Aralık 1994 yılında doğan Mbaye Niang, Al Ahly takımında kiralık olarak forma giymektedir. Forvet pozisyonda görev yapan Fransız asıllı Senegalli milli futbolcunun bonservisi ise Rennes kulübündedir. Sergen Yalçın'dan Rachid Ghezzal'e özel görev, sorumluluk al. Siyah beyazlı formayla bu sezon ortaya koyduğu başarılı performansla dikkat çeken Rachid Ghezzal, Galatasaray derbisinde penaltıdan bir gol atsa da takımına puan kazandıramamıştı. Sarı Kırmızı'nın hücumları karşısında boş alan bulamaması sebebiyle asistçi kimliğini de ön plana çıkaramayan Cezayirli kanat futbolcusu bugünkü Karagümrük karşılaşmasında şovuna kaldığı yerden devam etmek istiyor. Futbolcusuyla maç öncesinde bir görüşme yapan teknik direktör Sergen Yalçın'ın oyunun sıkıştığı anlarda Ghezzal'dan sorumluluk almasını istediği bildirildi.
Sık sık ceza alanı dışında kaleyi yoklaması istenen 29 yaşındaki futbolcu bu direktifler doğrultusunda hem gol atmak hem de asist yapmak için Vodafone Park'ta sahaya çıkacak. Şampiyonluğa hücum. Galatasaray derbisinde hücumda varlık gösteremeyen siyah beyazlarda Karagümrük maçı öncesi kondisyon değil motivasyon yüklemesi vardı. Süper Lig'de son iki maçına kazanarak şampiyon olmak isteyen Beşiktaş'ta teknik direktör Sergen Yalçın futbolcularını sahaya odaklayarak şampiyonluk sözünü almış durumda. Takımdan Karagümrük maçında 3 puan isteyen Sergen Yalçın savunmacıları da dahil olmak üzere herkese antrenmanda hücum çalıştırdı. Şut idmanında stoperler ve bekleri de kullanan deneyimli hoca Karagümrük karşılaşmasına nasıl çıkılacağının mesajını vermiş durumda. 6 önemli oyuncusundan yoksun olarak zorlu karşılaşmada yer alacak siyah beyazlarda teselli N'Koudou ve Mensah'ın dönüşü oldu. Teknik direktör Sergen Yalçın Fransız futbolcuya ihtiyaç duyduğunu belirtirken adını tereddütsüz 11'e yazdı. Gökhan Töre'nin yokluğunda Cyle Larin'i santrafora çekecek olan Sergen Yalçın sol kanatta N'Koudou'yu görevlendirecek. Oynadığı son maçlarda Ghezzal'ın asistlerini geri çevirmeyen 26 yaşındaki futbolcudan beklentilerin her zamankinden daha yüksek. Erken gol Kartal'ı kanatlandırır. Ligin ilk yarısındaki maçta orta sahanın bel kemiği Biglia'dan yoksun Karagümrük Beşiktaş karşısında tutunamamış ve 4-1 mağlup olmuştu. Biglia şimdi kadroda ve Beşiktaş'ın iki önemli ismi Aboubakar sakat ve Atiba cezalı. Derbinin fiziksel ve psikolojik yıkımından çıkmak için Kartal'ın 72 saati vardı. İtalyan Friuli'nin kariyer hırsı nedeniyle Karagümrük hedefsiz kaldığı son haftalarda yine de tehlikeli bir takım. N'Koudou'nun dönüşü önemli. Sergen Yalçın derbide elinden geleni yaptı. Galatasaray orta sahasını yaptıkları Karagümrük orta sahasını yapabilmesi çok zor. Hatay maçında bulduğu erken bir gol Beşiktaş'ı kendine getirir. Karagümrük'ün geçiş oynayacağı deplasmanda en önemli silahı da Ndao olacak.